Hepinize merhabalar dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Lucian alarak başlamıştım ben. Sopa da var. Jax'i oyun attı bize gördüğünüz gibi. Güzel bir dev kemeri, bir zırhımız var. Şimdi burada üç tane Renekton gelince direkt iki yıldız yaptık. Onu hayır diyemedik. Lucian carry istiyordu bir arkadaşımız. Onun için Lucian başlangıcı yapmıştım ama burada şampiyon kartı atmadı maalesef. Aslında sahte tanklara gidip bir kesin atış kompozisyonu yapasım vardı. Sonra dedim ki bayağıdır Rammus oynamıyorum. <laughs> Bunu aldığımdan beri direkt kafamda Rammus var. Biliyorsunuz bu armanın en yakıştığı şampiyon. Çünkü Rammus zırh değerine göre hasar atıyor. Poppy de öyle gerçi ama Poppy zaten savunucu kendisi. Rammus bir tehdit şampiyonu olarak armayı verdiğinizde anormal güçlenen bir şampiyon. Burada da bir altı savunuculu Rammus kompozisyonu oynarız niyetiyle başladım videoya gördüğünüz gibi. L B'yi de oynattı bize. L B'yi de koyduk. Güçlü şampiyon sonuçta. O yüzden koyduk. Eşim eşi sattım. Lazer açma hedefim yok. Rammus'u bulduğum gibi Renekton'u da şutlayacağım zaten. Güzel bir savunucu şampiyonu Red'i de bulduk. Lucian'ın artık maalesef bu oyunda yeri yok. Üzgünüm dostum. Ama çekeceğim inşallah bir gün. <laughs> e, Rammus bekleyeceğiz. Erken aşamada şansımıza gelirse direkt armayı vererek güzel bir savunucu board'u kurmayı hedefliyoruz. E, idareden tabii yine bir görürüz ne verecek diye. Ben hep idareye bakıyorum. Neredeyse her oyun çok alakasızsa board'uma şampiyonlar, idare şampiyonları bakmam ama çoğunlukla idareden ilk aşamada ne veriyor diye bakarım. Burada da o yüzden Blitzcrank'i aldım gördüğünüz gibi. Burada Rammus'umuz geldi. Hem de bir Rammus daha var aşağıda. Biraz şanslı bir sayfa olmuş <laughs> bizim için. Güzel. Ee, savunucu şampiyonu da aldık Wukong'u. Hemen idareye bakalım diye hemen gördüm. Ben bunu hep yaparım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Her beş saniyede bir yüz elli can yenilemesini gördüğüm anda dedim ki tamam, idareyle de oynayacağız. Ama nasıl yapacağız? Yani bir yerden spatula falan bulabilirsek idare şampiyonlarını hayatta, yani minimum iki idareyle oynayacağım ben şu an. Net kararım, eminim yani. Çünkü bu seçenek harika bir seçenek. beş saniyede bir zaten benim tank bir board'um olacak, frontum olacak. Savunucularla oynayacağım için. beş saniyede bir yüz elli can yenilerse gördüğünüz gibi canı inmiyor yani. Tabii şu an biraz erken aşamanın da etkisi ama late game'de de böyle ucu ucuna da olsa Rammus bir fazla ulti atsa zaten kazanabileceğimizi öngörüyorum. O yüzden artık kesinlikle idareyi tutacağız burada. Burada da ilginçtir, kimse spatula'ya gitmedi. Ben de zırha gidecektim. Ama baktım ki zırhı rakibim aldı. Ben de hemen gittim spatula'ya. <laughs> Hem de savunucu şampiyonumuz var. Bir zırhımız vardı köşede. Bayağıdır vermiyorduk. Onu Rammus'a verdim. Artık o Rammus'un kesin itemi. Burada rakibe bakmamışım. Roketeli kaçırdık maalesef. Kötü oldu. Öyle olsaydı Blitzcrank'i veya işte herhangi bir başka şampiyonu koyardık. Çünkü aslında L B'de uzun vadede frontunuz güçlüyse, geriye de kimse gelmiyorsa hacker'la güçlü bir şampiyon olarak değerlendirebiliriz L B'yi de. Ee, İnşallah düzgün kurmuşumdur <laughs> cümleyi. E, o yüzden L B'yi de güçlendirme hedefim var. Bakalım ama yani bunu zaman gösterecek. Savunucuda kaçı, kaçta oynayacağımıza karar vermemiz lazım. Burayı kaybettik. Roket el yediğimiz için kaybettiğimizi düşünüyorum. Olabilir. Çok problem yok.
Hemen Rabadon'u yaptım. L B'yi de tutayım bari dedim. E, idarede bu kadar güzel bir seçenek varken, e, Rabadon'da yapabiliyorken o sopalarla şey yapılabilirdi. Demir soleri yapılabilirdi. Ama demir soleri için bir zırh daha lazım ya. Sonuçta ben zırh bulursam burada dikenli yelek yapacağım direkt Rammus'a. Çünkü en iyi, en fazla zırh değeri veren eşya dikenli yelek bu oyunda. Yani yapabileceğiniz. Belki şeyde, orada itemlerinde daha fazla zırh veren vardır. Şimdi ezbere söylemeyeyim ama zaten onları yapamıyoruz arkadaşlar. Hemen linçlemeyin yani. <laughs> O yüzden dikenli yeleği tamamlamamız çok önemli. Demir soleri bekletmek yerine böyle L B'yi de güçlü kılmak daha keyifli olacağını düşündüm. Burada da mükemmel bir sayfa. Hem Rammus'umuz iki yıldız oldu hem Relimiz iki yıldız oldu. Bir sopamız var golemlerden gelen. Bir takım şampiyonlar geldi. Onları sattık, direkt işimize yaramıyordu. E, manyetik sökücü para ve bir takım şampiyonlar daha geldi. Burada yine şanslı bir sayfa. Çok yüzde iki ihtimalden bir idare şampiyonu daha bulduk. Kemil'i de ben daha demin almıştım zaten. Hemen dört idareden ne gelecek diye bir bakayım dedim. Abi şimdi bunların hepsi kötü değil. Hiç, hiçbiri kötü değil. Ama zaten beş saniye bir özelliği aldık ya başta. Dediğim gibi böyle seçeneklerde ben direkt altına gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü her beş saniyede yüzde on beş ihtimalle altın kazandırma şansı var bana. Her şampiyonun bir de idare dışı bir buff aldığımız için başlangıçta. Artık dört idare oynama hedefim de var. <laughs> Fonumuz da olduğu için, spatulamız daha doğrusu. Spatulamız olduğu için bir tane en azından idare olmayan şampiyonu şutlayabiliriz. Kemil'in mesela hiç board'unla alakası yok. Kemil'i şutlayabiliriz. Warwick'le Blitzcrank idarede dövüşçü, kavgacı açıyor bize. Dövüşçü açıyor. L B de kendi içinde artık güçlü kaldığı için oynayacağız. Rakibimiz A F K kalmış. Yapacağımız bir şey yok. Burada da dikenli kabuk. Zaten bundan iyi bir seçenek yok Rammus carry denerken. Rammus bir saldırıdan isabet aldığında yakındaki tüm rakiplere her iki saniyede bir zırhının yüzde yüz elli kadarına eşdeğer büyü hasarı verecek. Bundan daha iyi bir seçenek yok arkadaşlar. Belki L B carry'e de gidilebilirdi ama yani burada Rammus'un savunucu arması varken farklı farklı oynanışları da olabilir. Yani burada mesela şey yapabilirsiniz. altı savunucuya çıkıp çok güçlü bir Rammus koyabilirsiniz. Ama ben bu altın ihtimalini asla kaçırmak istemem. Bu oyundaki en önemli <laughs> şeylerden biri altın sonuçta. Ne kadar fazla altınız varsa o kadar kolay üç yıldız yapabiliyorsunuz bir sürü şampiyonu. Ben de her şampiyonu üç yıldız yapabileceğimi düşünüyorum. Baksanıza attığı altınlara. Rakip altın toplayıcıdan hepsini ben kazandım diye düşünüyor ama maalesef hepsini ben kazandım nasıl? <laughs> Yani muazzam kaç altın geldiğini görüyorsunuz. Bu seçeneği reddedemeyiz arkadaşlar. Gerekiyorsa dört savunucuda kalırız. Ama dört idarede oyun boyu oynamayı düşünüyorum. L B'yi de carry yapacağım zaten. Şu itemleri verdiğimden beri fark ettiyseniz. Şimdi mesela yedi level'da kalıp bir tane bir yerden Negatron pelerini bulduktan sonra dört savunucu, dört idare oynayabiliyorum. Ve uzun süre biz zaten ana hedefimiz yedi level olacak. Çünkü Rammus'la L B sonuçta üç altınlık şampiyonlar yüzde otuz beş ihtimalle. sekizde de yüzde otuz beş ihtimalle. Geçen bir arkadaşım öyle hemen bir yazı yazmıştı ama sonuçta yediden sekize gitmek için de bayağı para harcamak gerekiyor ya. O parayı harcamak yerine ben burada üç altınlık şampiyonları üç yıldız yapmaya çalışacağım. Ana hedefim o. Daha deminki karoselde de inanılmaz bir şans Warwick vardı. Hem de Negatron pelerini kimse almadığı için hemen gittik.
Aldık. Shen'imiz upgrade aldı gördüğünüz gibi. Oyun içinde söylüyorum ama <laughs> geriden söylüyormuşum gibi gelmesin. Sadece yetiştiremedim için söylüyor, şimdi söylüyorum. İ-, şeyi de idare armasını da şeye verdik. Rele verdik. Herhangi bir daha önemli olan şampiyonlarında dursun istemedim. Çünkü idareye özel bir buff almıyoruz. O yüzden ona verdik. Shen'e de verebilirdik bu arada ama Rel sanki üçe daha erken gibi. En önemsiz şampiyon olsa da üçe götüreceğim şampiyon armayı vermek isterim. O yüzden diyorum. Burada Roketeli hatırladım. Baktım hemen. Kılıç vardı onda. O gelebilir diye böyle bir dizilime gittim. O geldi hakikaten şansımıza. En azından L B'yi çektirmedik. İtem verdiğimiz için ve hacker'ı olmadığı için rakibin. Burada L B ciddi hasarlar verebiliyor. Rammus'un zaten en büyük sıkıntısı bu. Erken aşamada eşya vermediğinizde Rammus'a biraz hasardan eksik bırakıyor sizi. Ama biz o eksik bırakmayı L B ile tamamladığımızı düşünüyorum. Bir de zaten savunucu armasını da verdik. dört savunucuda da yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk zırh kazanıyor. yetmişti tüm tahtaya. Savunuculara yüz kırk olması lazım. Öyle öyle Rammus da güçlü kalacak. altıya çıkarsak tabii üç yüz altmış olacak. O çok güzel olur. Ya da üç yüz seksen miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Onlara buff nerf geliyor sürekli, biliyorsunuz siz de. En son nerflendi ama onu biliyorum. Neyse, kurtlardan döndük. Dikenli yeleğini direkt yaptık. Gördüğünüz gibi burada elli golün üstünde kalarak sürekli rolledim ben. Şimdi iki Garen var aşağıda. Onları almak lazım kesinlikle. Birini aldım. Diğerini de alacağım. Her türlü alacağım. Kazanamazsam eğer, altın kazanamazsam burada Riven'la Wukong'u satar alırım. Öbür türlü olursa da direkt alırım. <laughs> Yani altın gelirse direkt alırım. Spell Crit'i de yaptık bu arada. Mücevherli eldiveni şeye, LeBlanc'a. Gayet güzel gidiyor oyun bizim için. Dikenli yerimiz de hazır. Yani iki tane şamp-, core şampiyonumuza core itemleri yaptık gördüğünüz gibi. Tek sıkıntımız şu oldu. Biraz e, L B oynayan var lobilerde, rakiplerimde. Böyle olacağını bilseydim L B carry denemeye çalışmazdım. Oyun başında oynamıyorlardı ama şu an oynuyorlar. Yarışacağız artık, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Burada da kesinlikle rollememiz lazım. İdare görseydik altıya çıkma ihtimalimiz vardı. Maalesef gelmedi. Gün ateşi tahtasına gideceğiz. Burada savunucu gelmez çünkü ilk kart da altında. O yüzden idare ediyorum arkadaşlar. İlk kart da altın augment. İkinci kart da altın augment ise zaten birinden arma verdiyse bir daha vermiyor oyun. Bilgi vereyim size de. Bilenleriniz vardır tabii. Benden daha iyi bilen bir sürü izleyicim var ama <laughs> ben hani benden daha az bilenler için söylüyorum. Rollemeye de devam ettim. Gerçekten roller çok çöp oldu. Hiçbir şey gitmiyor. Ne Rammus bulabiliyoruz. Rele bir eksiyiz ama gelemiyor. L B'ye daha iki yıldız bile yapamadık L B'yi. Gerçekten altın ihtimalini bu kadar kötü kullanabiliriz. Bu da biraz şans işte. Bu rakibim mesela Lulu oynuyor. L B'de tutmuş. Kafası mı karışık yoksa böyle bir komp mu var bilmiyorum ben. Söyleyeyim. Devin Genç komplarına bayağı uzağım. Geçen bir arkadaşım yazdı. O kafası karışık dediğin arkadaş öyle bir komp var diye. Ben öyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. Devin Genç oynuyorsam Devin Genç arması bulmam lazım bence. Sona'ya item verdiysem özellikle. O yüzden kafası karışık demiştim.
Neyse, sonuçta L B'miz upgrade aldı. iki yıldız oldu burada. Yine durduk. Boşa rol atmadık. elli gold'un üstünde kalmamız burada çok önemli. Bu rakibim de L B oynuyor. Böyle bir metam var arkadaşlar. <laughs> Guinsoo statik ve Zhonya'lı bir metam. Hadi Zhonya'yı oyundan aldı. Böyle bir metası mı var L B'nin bilmiyorum. Şu itemler. Hadi tamam statik belki bir şeye yarar da. Guinsoo ne yapıyor? Çok hızlı ulti açsın diye mi? Bilmiyorum. Varsa böyle bir meta gerçekten söyleyeyim. Ben de merak ettim. Denemek isterim. Karosel'den ben burada zırha gitmek yerine Negatron pelerine gittim. Çünkü ejder pençesi yapmak istiyorum e, Rammus'a. O yüzden. Warwick'imiz güzel bir upgrade aldı. E, rolleyeceğim artık burada. Rollemeye devam edesim de var ama ne yapsam bilemedim. E, şeyi alayım bari dedim. Blitzcrank'i alayım bari dedim. Şimdi Garen burada iki yıldıza gitti. iki yıldıza gittiği için board'a girmeye hak kazandı. <laughs> Çünkü Garen çok önemli bir şampiyon. altı savunucuya çıkmadığımız için Rammus maalesef maksimum hasar değerinde kalmayacak. Evet ama bu altınlarla belki Garen'i üç yıldız yapacağız. Belki Warwick'i üç yıldız, üç yıldız yapacağız. Konuşamadım. Belki de ikisini de üç yıldız yapacağız. L B'yi de üç yıldız yapmak istiyoruz ama L B biraz zor gözüküyor. Çünkü benden başka oynayan, L B oynamaya çalışan rakipler de var. Bakalım, burayı kaybettik. Kaybetmemiz çok normaldi. Yetenek gücü board'u vardı. Biz de savunuculu bir board olduğumuz için kaybettik. Bir tane daha Warwick geldi. En azından Rell geldi. Şu bence rahatlattı. İyi oldu. Burada artık o all-in dediğim şeye gittim. Bir de ben böyle genelde ne oluyor biliyor musunuz? Bulamayınca daha sinirleniyorum. Sinirlendiğim için böyle full D D D basasım geliyor. Size de oluyor mu? <laughs> Ben çok yaşıyorum bunu. İstediğim şampiyon Rammus abi. Garen buldum, Warwick buldum. Bench'teki Warwick iki yıldız oldu. Ama bir türlü Rammus gelmedi. Gerçekten şey yani tam sinirlik bir oyun. Zaten L B'ye vazgeçtik. L B tamam da onu da blok için tutuyorum yani. L B üç onlar elenmeden ben L B üç yapamam. Bir sürü para harcadık. Sıfır golda indik. İdareden dünya kadar para kazandık. Normal diğer rakiplerimden çok daha fazla altın kazanarak geliyorum. Ona rağmen sadece Rell'i üç yıldız yapabilmişiz. Rell de bizim için çok önemsiz bir şampiyon yani şu an için. Neyse ki hala iyi board'umuz. Kötü değil. Burada da solden döndük. O yüzden altınım fazla. Arayı kestim. Hiçbir şey olmadı. Şu şeylere bari bakayım dedim. <laughs> Soru işaretlerine. Biraz sinirim bozuldu hakikaten oyun oynarken. İtemi patlattım. Bir Negatron pelerini daha. Ejder pençesine gittim. Tamam, can iyileşmemiz var ama ekstra bir can iyileşmesi burada kıymetli olur. Şimdi Warwick üçe gidiyor gibi. yüzde on beş ihtimalden bu kadar Warwick bulduysak herhalde bu Warwick'i üç yıldız yapabiliriz. Ama bu Rammus'un kesinlikle üç olması lazım derken en azından on altın seviyesinde olduğu üç yıldız. Şimdi artık bundan sonra şey yapmama gerek yok. L B üç olsun diye D D yapmama gerek yok. Çünkü gördüğünüz gibi bu rakip Lulu'dan L B'ye geçti. Bu rakip Lulu'ya veriyordu. Zaten L B oynayan ve anormal değişik bir eşya dizimine giden bir rakibim daha var.
Dolayısıyla bu L B'yi aramak biraz şey yani mantıksız. O yüzden burada ekonomiyi biraz düzeltip tekrardan elli goldlar seviyesine ya da kırk goldlar seviyesine gelip sekize çıkıp artık bundan sonraki silahımızı Warwick olarak kullanma hedefindeyim. Ve Warwick'e item verme hedefindeyim. Dediğim gibi. Kanalda ilk defa izleyen arkadaşlar için hemen bir kesme yapayım. Böyle anlatımlı T F T videoları yapıyorum dostlar. Bazen oynarken anlattığım videolarla karşınıza geliyorum. Şu an öyle bir videoda değilsiniz. Üstüne anlattığım bir videodasınız. Şayet beğendiyseniz videoyu, videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir tane de montaj kanalım var. Oraya da globale açılmak için yaptığımız bir kanal. Buradan tamamen farklı bir şekilde içerik çıkarıyoruz. sekiz dakikada bitirdiğimiz oyunlar oluyor. Ve orada farklı oyunlar izliyorsunuz. Bunun altını çizeyim. Aynı oyunları yapmıyorum. Açıklamalarda o kanalın da linki var. Oraya da gidip abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Evet, beş ikideyiz. Burada mesela L B ucu ucuna <laughs> Jhin'i indiremedi. Jhin'i indirseydi biz kazanırdık. Sorun değil. elli iki canımız var. Ee, erken aşamayı o kadar temiz geçirdik ki galibiyet serisi olarak bir de altın çok fazla çıkarttık. Aslında normal oyunlara göre ben çok fazla altın çıkarttım ve çok fazla D'ye bastım arkadaşlar. Ve farkındaysanız hala yedi level'ım. Herkes sekize çıktı. Bizim aslında altınımız bayağı perperişen oldu yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama problem yok. Canımız yüksek. Erken aşamayı çok iyi kapattık. En azından ana şampiyonlarımızdan biri üç yıldız. L B tamam üç değil hala ama Warwick'e üçe yakınız. üç Warwick sonra üç yıldız olacağız. Burada da dedim ki şey yani Warwick'e agresif yapacağım. Çünkü burada Warwick benim ikinci taşıyıcım olacak seviyede. Şimdi bench'teki Garen de iki yıldız olduğu gibi çift Garen'le oynayayım dedim. Çünkü Garen'in biliyorsunuz kitle kontrolü çok değerli. Burada da artık Warwick'e item hedefliyorum. Nasıl bir şey yapayım dedim. İyileşmesi var ama biraz az bir iyileşme Warwick için. Burada o yüzden adalet yapacağım. Full agresif. Bu aslında dizilimi sevmiyorum ben. Onu da söyleyeyim. Böyle ölümün kılıcı falan vermeyi sevmiyorum Warwick'e. Ama burada bu, bu deck geldi. Bir de dediğim gibi ikinci elementte şampiyonum. İkinci carry şampiyonum. Belki üçüncü. O yüzden Warwick'i böyle agresif kullanabileceğimizi düşünüyorum. Ama agresif kullanırken de bir tane bombardıman yapayım da hali de kitle kontrolden biraz daha az etkilensin. Yani böyle Garen tarzı şampiyonlar kitle kontrol atsın diye geride oynuyorum farkındaysanız. Yine tam agresif mi emin değilim. Ama benim yaptığım seviyeye göre agresif <laughs> bence. Normalde ben böyle oynamam. Civalı kesinlikle oynarım. Civa, Titan, Adalet bence yeterli. Ya da Adalet yerine şey de olur. Kana Susamış da iyi olur. Rakiplere bir bakayım dedim tahtalara. Bu Narker'i deneyen rakibim benim robotuma çok ağır kaybetmiş bu sefer. Dizilimde mi hata yaptı ne yaptı bilmiyorum. En son bizi yenmişti sanki o.
Neyse, iki kişi kaldık. Güzel. Bu rakibim de çok high roll geldi buraya kadar. beş level'da falan Sylas'ını üç yıldız yapmıştı. Sonra da işte gördüğünüz bir takım şampiyonları daha üç yıldız yapmış. Hemen Pyke'ı blokladım. <laughs> Çünkü Pyke üç yıldız olursa hem Pyke geriye geldiği için, L B'ye geldiği için benim için tehlike olacak. Hem de sonuçta Zeki büyüyecek. O yüzden istemem Pyke'ın üç yıldız olmasını. Böyle olursa zaten biz kazanırız. Rakibi de kontrol edeceğim. Jhin'i üç yıldız yapmasını engellememiz lazım. Gördüğünüz gibi dokuz yüz otuz bir büyü hasarı vuruyoruz Rammus'la. Yani çok iyi değil ama dört idare oynadığınızda altıya çıkamıyorsunuz. altıya çıkamadığınız için böyle oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben daha demin Pyke tutuyordum. Pyke'ı sattım burada elli gold faizi için ve Odin dediğimiz yere doğru götüreceğim. İhtiyacım olan şampiyonlar ne? Warwick ve LeBlanc. Ama Shen de üçe giderse alırız tabii. Niye almayalım? Ekonomimiz çok kötü değildi. Ben o yüzden üç, iki yıldız yaptım bench'tekini ama almasak daha da iyi olabilirdi, bilmiyorum. Şimdi L B aldık gördüğünüz gibi. Burada biraz hızlı D'ye basmışım. Fark ettiyseniz L B'ye geçtim arkadaşlar. <laughs> Biraz sinirlenmiştim oyun oynarken, açık söylemek gerekirse. Çünkü çok fazla rolledim ve hiç bulamadım ya. Bayağı sinir oldum. Bulduğumuzda da hızlı D'ye bastık. İki tane L B vardı bir de o sayfada fark ettiyseniz. Yani kaçırdık. Burada iki yıldız yapsaydım çok, yani üç yıldız yapsaydım çok fark ederdi L B'yi. Bir de rakip Jhin'e yakın ama Jhin'e yakın olmasına rağmen Warwick bloklamaya çalışmış gördüğünüz gibi. Evet, çok doğru bir şey yapıyor rakibim. Kaybettik. Böyle olursa biraz sıkıntı olacak. Rollemeyip bulmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Paramız da azaldı. Allah'tan burada iki altınımız varken geldi. Shen'i sattık. iki yıldız yaptığımız Shen'i. Aslında çok daha önceden satmam lazımdı. Ekonomi kaybettim ben orada. Biraz boş rollere baktım ve gelmedi Warwick ama en azından L B'miz üç yıldız oldu. Şimdi L B'miz bizim hmm, Warwick'ten daha önemli şampiyon şu an için. Rakip de Pyke'ını üç yıldız yaptı bu arada. Biz sattık ama gördüğünüz gibi o Warwick'i her türlü blokluyor. Ama Jhin'i de çok bulmuş. Bence yanlış yapıyor arkadaşlar rakip. Şöyle yanlış yapıyor. Tamam, bloklaması çok değerli ama rakip de Jhin'e iki uzak. <laughs> Yani o kadar uzak değil. Bence o da Jhin'e odaklanması lazımdı. Ama odaklanmadı. Bu arada ben Jhin bulsam ben de bloklayacağım. Warwick üç yıldız olmasa da ben kazanırım şu an. Ama o Jhin üç yıldız olmasa benim L B'm üç yıldız olduğu için, Rammus'un üç yıldız olduğu için gayet yeterli oluyor. Ama rakip hala iki tane <laughs> Warwick'i blokladı gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum. Hem de bir tane Jhin'e ihtiyacınız varken ben yapmazdım. Bence yanlış yaptı. Çünkü ben kazanıyorum. Yani ben kazanan taraftayım. O kazanan tarafta değil. Yani kendi kazandığını mı öngörüyor? Ne yapıyor anlamadım. LeBlanc'ı üç yıldız yaptığımı fark etmedi. Bence e, burada teknik olarak bir hata yaptı rakip.
Kesinlikle burada Warwick'leri satıp L B'yi bulması lazımdı. Herhalde şey diye düşündü. yirmi altı canım var ya, all-in yapmayayım. Biraz daha dayanayım diye düşündü. Halbuki öyle değil bence. Ben öyle düşünmüyorum. Sonuçta yirmi altı canım var. Burada rolleyeceksin. Gelmezse sana bir sayfa hakkı daha veriyor oyun. Öyle bir ihtimal var yani. Ben o yanlış yaptığını düşünüyorum. Neyse. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Üstüne konuşalım. Şimdi burada ben Pyke'ı üç yaptığını fark etmemiştim. O yüzden Pyke'a gelir melir diye bekledim arkadaşlar. Halbuki gelmeyecekmiş. Pyke'ın üç yıldız yapmış. Ama oyunu yaparken Pyke'ı üç yıldız yaptığını fark etmemiştim. Dikenli yelek aldım. O da ne isterse alsın. O da var mı kaldı yanlış hatırlamıyorsam. E, boş rol attık biraz. Warwick gelse çünkü burada anormal bir güce kavuşacağız. Bir de çıkartacağımız şampiyon var. Garen'in birini şutlar geçerdik. Ben bulamadım ama o da bulamadı. Bu arada ben hiç Jhin bulamadım. Jhin bulsam ben bloklarım. Dediğim gibi aynı durumda değiliz. Ben kazanan taraftayım. O kaybeden tarafta. O kaybeden tarafta olduğu için bence onun özellikle Jhin'e bire ihtiyacı varken hiçbir şekilde bloklama yapmaması lazım. Bence yanlış yaptı rakip. E, kendi oyununa mal olacak gibi hissediyorum. Çünkü ben L B üç yıldız yaptığımdan beri zaten rakip L B'ye Pyke da geliyor. E, Pyke gelesi kadar yok oldu gitti gördüğünüz gibi. Paramparça ettik ve kazandık. E, sadece Rammus'la oynamadık. Dediğim gibi e, sadece Rammus'la oynasaydık daha güçlü bir Rammus'umuz olurdu. Ama bu şekilde ne oldu? Çok güçlü bir L B'miz, e, orta güçlü bir Warwick'imiz, çok iyi bir ekonomimiz oldu. Bu şekilde oyuna geri dönebildik. Çok fazla D attık halbuki. Şanssız D'ler de attık. Olsun. E, kazanmış olduk oyunu diyelim. Bu da oyun sonu ekranımız. Tarifi ettik Elmas üç <laughs> tekrardan. Standart kaldığım yer Elmas üç benim. Kaç L P geldi söyleyeyim. kırk bir L P geldi arkadaşlar. yetmiş altı L P'deydim bu oyundan önce. Sonra Elmas üçte şeyime de baktım. Kaç, kaç puanda olduğuma baktım. on yedi L P'deydim. kırk bir L P gelmiş dolayısıyla. Onun da bilgisini verelim. Böylelikle bu oyunun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda buluşalım diyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.